Emanet dizisinden herkese merhabalar. Yaman çok üzgün olacak. Çünkü Yaman'dan boşanmak istediğini söylemişti. Yaman böyle bir şeye izin vermeyecek. Seher'in kendisinden boşanmaması için elinden gelen tüm çabayı göstermeye devam edecek. Seher ise zaman zaman bu duruma sinirlenmeye başlayacak. Çünkü Seher geçmişi hatırlamadığı için Yaman'dan uzaklaşmak isteyecek. Seher kendini suçlu hissetmeye başlayacak. Yaman bu süreçte Seher'i çok iyi anlayacak. Seher bir süre daha boşanmayı aklından çıkartmayacak. Yaman'a direnmeye çalışacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Seher bu fikirden vazgeçmeye başlayacak. Yaman'ın kendisi için ne kadar uğraştığını bir kez daha anlayacak. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.